Önce Leon çıkmıştı. Şimdi bakın ne çıktı. Göstereceğim size ne çıktığını. Bak. Kupama bakın. Bak. Ben açıl. Heh, açıldı. Şimdi Leon bir de Amber. Hile gibiyim değil mi? Al montaj da değil. Al. Heh, oldu mu? Hile açtım herhalde. Şuradaki büyük kutudan geldi. Bak. 12 altın yazdı. Sesini de göstereyim, bekleyin. Bakın SS arkadaşlar. Bir de şurada. Bakın iki yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Bu da Leon'un SS'i. Gördüğünüz gibi. Burada da Leon'un profil fotoğrafı. Gördüğünüz gibi. Mükemmel. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.